Patlamadan hemen önce evlenme teklif etmiştim. Kabul etmişti. Yazın evlenecektik. Fransa'da yaşıyordu. Benim için Türkiye'de yaşamayı kabul etti. İstanbul'da dandik bir sitede bir ev tutacaktık. Dandik mobilyalar da alırdık kesin. Sonra her şeyi güzelleştirecekti. Çiçekler ekerdi. Muhtemelen balkona filan. Köpeğimiz bile olurdu herhalde. Sonra ben giderdim, o sıkılırdı.
Sevdiğim birini kaybetmek çok zor olmalı.
Kaybetmenin her türlüsü zor.
Çok mu seviyordun onu?
Bir kadın ne kadar sevilebilirse seviyordum.